Evet, ben geldim. Umut Çimen. Uzun zamandır yoktum. Yani neden uzun zamandır yoktum? Çünkü annem işten izin almıştı. Artık her gün evdeydi. Ben de video çekemiyordum. Ben de bari odamda mı çeksem falan dedim. İşte o yüzden şu an buradayım. Neyse, artık videoları odamdan çekeceğim. Bilgisayardan ses kaydı falan almayacağım. Bilgisayardan sadece telefondaki videoları montajlayacağım. Eskiden telefondan video kaydı alıp bilgisayardan da ses kaydı alıyordum ya kulaklıktan. Ve sonradan bilgisayardan montajlıyordum. Şimdi temelli telefondan çekip sonra bilgisayardan montajlayacağım. Neyse, umarım gününüz iyi geçiyordur. Korona malum. Koronada vergileri yükselttiler de ben onu konuya girmek istemiyorum. Siyasetten konuşmak istemiyorum. Neyse, görüşürüz.
My name is Tongo.